Herkese merhaba arkadaşlar. Bir hesap güzel arkadaşlar. YouTube'a başlıyorum arkadaşlar. Evet, şu gördüğünüz masada arkadaşlar YouTube çekmeye başlayacağım. Önceki videolarımda demiştim YouTube videosu çekeceğim diye. Şimdi çekmeye başlayacağım. Bakalım insanlar videolarımı beğenecek mi? Hadi hemen geçelim. Ve bir de bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, hemen gidiyoruz. Çok çok çok. Arkadaşlar, çok fazla zengin olduğumdan dolayı bildiğiniz gibi ben soygun yapmıştım. Ondan dolayı şehri büyütmek amacıyla buraya bir tane market yaptırıyorum. Bir tane adama dedim market yaptır diye. İşte burası yapılacak yer. Böyle da yapılıyor. Fakat ne zamana biter bilmiyorum. Çabuk biter umarım. Adam bazen diyor ki lan burada hiç kimse yok. Kimsenin şehrini ne yapsın diyor. Doğru. Ama yakında evler yapacağım. Her şey yapacağım. Aqua Park, Luna Park falan derken insanlar şehre gelecek. Ve bu sayede çok fazla para kazanıp iş sahibi olacağım. Evet, neyse. Kapıyı kapatalım. Ve YouTube videosu çekmeye başlayayım. Ne kapılmaz kapı. Evet. Şuraya oturalım. Hadi bakalım. Başlıyorum. Şöyle ayarlamalar yapalım. Evet, elimde 50 lira olsun. Tamam. Şöyle ya da elmas bloğu. Normal kılıç olsun. Aynen aynen. Şöyle YouTube için şey yapayım. Tamamdır. Ayarladım. Başlıyorum YouTube'a, hadi bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hesap Güzel merhaba arkadaşlar. İlk defa YouTube videosu çekeceğim arkadaşlar. Bugünlük şimdilik oyun oynamayacağım. Çünkü açılışı göstermek içindi. Bir iki dakika sonra video çekeceğim tekrardan ve oyun videosu olacak. Hadi hemen. Ve bu arada abone olursanız çok sevinirim. Hemen YouTube'a başlayalım. Kapatalım videoyu. Tamamdır. Editleyelim. Montajlayalım. Ve YouTube'a atalım. Tamam. O yüklene dursun. Ben de oyun videosu çekeyim. Acaba ne çeksem? Bu bilgisayarlar inanılmaz güzel. Gigabyte var ve bayağı hızlı çalışıyorlar. Şimdi kendime BeamNG Drive çekeceğim. Herhalde BeamNG Drive diye okunuyordu. Neyse, indirelim şöyle.
İniyor. İndirildi. Şimdi tabi BeamNG Drive'i ilk defa indirdiğim için Türk arabaları olmayacaktır. O yüzden hemen Google'a girip Türk arabaları indireyim. Şöyle Türk arabaları. Fiat olsun, Tofaş olsun. Başka ne olsun? Clio olsun. Clio, Mercedes, Audi, Toyota. Tamam, bunlar yeter. Bir tane de offroad arabası koyayım. Ford'un offroad arabası. Tamam. Şöyle gireyim hemen oyuna. Tamamdır. 3. Şimdi hazır olduğumdan dolayı hemen videoyu başlatacağım. 3, 2, 1, başla. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İshak. Bugün sizlerle beraber BeamNG Drive oynuyoruz. Kırık araba oyunları ve ben bir sürü mod indireceğim. Nasıl mı indireceğim? Bu elimizde gördüğünüz paralar sayesinde indirebildim. Ve ayrıca elmas bloğu. Çok zenginim. Hava atmak istemiyorum. Ama olsun. Şimdik başlayalım oyuna. Evet. Buralara böyle şeyler koydum. Bir şeyler koydum işte. Bunlar arabaları paramparça edecek. Hadi hemen başlayalım. Hadi, bayağı hızlandı. 80 kilometre, 90, 100 kilometre hızla gidiyoruz Audi ile. Ve pum, of be adam, araba kağıt patates oldu lan araba. <laughs> Ulan çok eğlenceli lan. Oha, arabaya bak. Arkadaşlar bu oyun gerçekte olsa, yani gerçekte böyle bir kaza olsa içindeki adamın yaşaması değil yok olmasına sebep olur. 100 kilometre hızla duvara çarpacağım şimdi. Evet, başlıyoruz. 100 kilometre hızla ayarladım. Ve başlıyoruz. Vır, hadi bakalım. Evet, 30, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 95, 95. 100 kilometre hızla gidiyoruz ve ay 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 ay. Arkadaşlar ne çarptık lan öyle. 100 kilometre hızla gittik, pek bir şey olmadı ama bayağı bir hasar aldı. Yani gerçekte daha parçalanır mıydı bilmiyorum. Fakat siz yorumlara yazın düşüncelerinizi.
Evet, şimdi 10 dakikalık video çekeceğim. Lütfen like atın ve abone olun. Tabi videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmeseydiniz de konuşamadım lan. Eğer beğenmediyseniz dislike atmayın. Çünkü arkadaşlar hesabın kapanmasını istemiyorum. YouTube'dan pek anlamam ama böyle işlerden anlarım. Teşekkür ederim. Şimdi devam ediyoruz. Vay. Oo mis. Uhu. Aradan 10 dakika geçir ve video biter. İşte bu. Her neyse arkadaşlar çok iyi eğlendik. Arabaların içinden geçtik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hadi bay bay. Tamam. Şimdi bunu montajlayacağım. Hadi bakalım. Harika bir şekilde montajlar ve videoyu YouTube'a atar. Çok güzel montajladım. Şimdi bunu YouTube'a atacağım. Attım. Oho! İnsanlar BeamNG Drive'i ne kadar da seviyormuş lan böyle. Yok artık. 10 izlenme oldu şimdiden. Daha 20 dakika önce attım lan. Oha. Aradan bir saat geçer. Çok oturdum ya bilgisayarın başında. Gideyim biraz yemek yiyeyim ya. Bu kadar enerjik bana yeter. Artar bile. Çok fazla bilgisayarda oynadım ya. Bir saattir bilgisayardayım. Lan bu kapıyı da kapatmayı bile beceremiyorum, neyse. Şöyle hemen. İşte mutfağım. Bembeyaz mutfağım ya. Beyaz eşya mutfağı resmen lan. Bir de pizza var. Et var. Ne alsam ne yesem. Bir şey pişireyim de yiyeyim ya. Aynen, kafamı dağıtayım. Ya da şuradan hemen pizza alayım yiyeyim. Aynen, hemen pizza alayım yiyeyim. Amma acıkmışım ya. Resmen masada değil ayakta yedim lan. Neyse. Biraz dışarı çıkayım, hava alayım ya. Bir saattir ya da 2 saattir bilgisayarın başındayım. Montajı yarım saat.
Yüklemesi bir dakika. Biraz bekledim. En son tam 300 izlenme olmuştu. Abi nasıl oldu ya? Acaba baksam mı? Aradan bir saat geçti zaten. Aynen aynen bakayım. Ya da yok, bakmayayım. Bakayım bakayım. Ben de hep böyle şeyler arasında kalıyorum. Hemen. Ulan en son 300 izlenmeydi. Bir saat geçti aradan. Bakalım ne kadar oldu. Ay, yanlışlıkla masa üstüne çıktım. Kusura bakma masa. Tepiniyorum ama. Taşıyorsun ya. Adamsın masa. Sen unutmayacağım. Koltuğa oturalım ve bakalım. YouTube'a gir. Kanala gir. Videoya bak. <gasps> Oh my god, the fucking this bruh. Oğlum ne? Lan. Resmen 10.000 izlenme olmuş. Ve 997 abone olmuşum. Oha. Lan hemen arkadaşımı arayayım. Hem 3 tane 3 4 tane arkadaşım vardı. Hemen onları arayayım. Gitsinler bana bir tane abone olsunlar ve bu sayede 1000 abone olup hayvan gibi para kazanayım. Tırrrr. Tırrrr. Alo kanka, ne oldu? Kanka, ben bir tane kanal açtım. Abone olur musun? Ho kanka, kanal mı açtın? Ha, olurum kanka ya, sıkıntı yok. Adı ne kanalın? Dur bakayım kanka, unutuyorum ben ya, unutkanlık işte. Tamam kanka, bekliyorum. Tamam, abone oldum. Sağ ol kanka. Oh be. O da abone oldu. 1000 abone oldum. Umarım güzel para kazanırım. Hı! Hesabıma 637 lira yatmış. Lan hırsızlık yapmama gerek yok artık. İşte bu be, işte bu. Çok zenginim, çok.